İsrail-İran Savaşı'nda dördüncü güne girildi. Peki piyasalar nasıl etkilendi? Altın fiyatlarının seyri ne olur? Finans analisti İslam Memiş ve altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, A Haber canlı yayınında konu ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. İşte o açıklamalardan satır başları. Genel itibariyle küresel piyasalar biraz daha iyimser başladı yeni haftaya. Altın biraz daha satıcılı. 3415 dolar seviyesinde. 3435 dolar seviyesindeydi kapanış rakamlarımız. Gram altın 4395 liraydı serbest piyasalarda. 4372 lira, biraz daha satıcılı haftaya başladı. Şöyle ilginç bir gelişme oldu. Altın fiyatları zaten kısmen bu süreci fiyatladı, tamamen fiyatlamadı. En kötüyü satın almadan haftayı tamamladı. Biz Nisan ayında ons altın tarafında 3500 dolar seviyesini görmüştük. Bu yükselişler 3430-435 dolar seviyesine kadar sınırlı kaldı. Yine biz Nisan ayındaki 3500 dolar seviyesini ons altın tarafında görmedik. Piyasalar aslında bir şeylere alıştı. Çok agresif tepki vermiyor. Ancak petrol fiyatları çok gerilemişti, çok düşmüştü. O tarafta %10'luk bir değer artışı gördük. Tekrar 70 dolar seviyesinin üzerine o yüzden yerleşti. Petrol fiyatlarında sert tepkiler görürken altın tarafında veya diğer enstrümanlarda çok agresif bir dalgalanma görmedik. Brent petrolün varil fiyatı geçen hafta %10 yükselmişti. Şu anda 0.58 puan düşüşte. 73.37 dolar seviyesinden yeni haftanın ilk işlem gününe başladı. Borsa İstanbul 100 endeksinde sert düşüşler gördük. Bunun nedeni hem kar satışı haftasıydı hem de savaşın başlamasıydı. Bunu bahane eden endeks tarafında da satıcılar korku ve panikle satış yaptı. Ama bugüne baktığımız zaman pozitif bir açılış bekliyoruz. Belki bu hafta geçen haftanın kayıplarını tekrar kazanabilir borsa. Artık küresel piyasalarda ekonomik veriler, merkez bankaların faiz kararları veya ekonomik gelişmeler artık arka planda kaldı. Bütün dünyanın gözü İran-İsrail savaşında. Buradan gelen haber akışlarını fiyatlayan bir trend göreceğiz. Buradan olumlu haber akışları gelirse pozitif bir fiyatlama görebiliriz. Tekrar saldırılar şiddetini artırırsa da küresel piyasalarda bozulmalar tekrar devam eder. Dolayısıyla bu hafta ne merkez bankaların ne de ekonomik verilerin piyasalarda bir etkisinin olmayacağını şahsen düşünüyorum. Merkez bankaları bu ayki toplantıda pas geçebilir. Genel kanı bu yönde. Büyük bir ihtimalle Temmuz ayı itibariyle TCMB faiz indirimlerine başlayabilir. Eylül ayı itibariyle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed faiz indirimlerine başlayabilir. Ancak bugünkü tabloya baktığımız zaman küresel enflasyonu tetikleyen, piyasaları manipüle eden, spekülasyon haber akışlarıyla kalıcı enflasyonu körükleyen bir savaş fiyatlaması var piyasalarda. Merkez bankaları her ne kadar faiz indirimlerine devam etse de küresel piyasalardaki bu savaş fiyatlaması hem enflasyonu körükleyecektir hem belirsizliği artıracaktır. Belirsizliğin olduğu her ortamda küresel piyasalarda bir iyileşme, bir iyimserlik söz konusu olamaz. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, Aslında hemen hemen cuma günkü fiyatlara yaklaştık diyebiliriz. Açılış saatiyle beraber ons altında 3450 dolar seviyelerine kadar yükselişler gelmişti. Bugün geldiğimiz noktada 3410 dolarlara kadar bile düştü. Neredeyse 40 dolarlık düşüş var. Gram altında tarihi rekorlara yakınız. 4400 TL'leri görmüştü. Neredeyse o fiyatlamalara yakınız. Şu an için bir miktar gerileme var. 4381 TL'den şu an kapalı çarşıdan fiyatlanıyor gram altın. Piyasada savaş havası yok. Savaş fiyatlamasının olduğunu görmüyoruz. Sadece tedirgin olan taraf petrol fiyatları gibi görünüyor. Brent cephesinde 75 dolarları, ham petrolde de 72 dolarları görmüştük. Hürmüz Boğazı bu noktada önemli. İran Hürmüz Boğazı'nı kapatırsa petrol fiyatlarında yukarı yönde bir ivme olabilir beklentisi var. Onun dışında savaş fiyatlamasında İran'ın tepkisinin bir miktar daha az kalmış olması ya da beklenenin daha gerisinde kalmış olması altın fiyatlarının gerilemesini açıklıyor. ABD-Çin ticaret anlaşmasının ardından geri çekilen altın fiyatları bu kez İsrail-İran çatışmasıyla yükselişe geçti. Bununla beraber piyasalarda riskli varlıklarda risk iştahı düşerken güvenli liman etiketine sahip altın talebi arttı. Piyasalardaki son gelişmeleri değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Para piyasaları ve finansal piyasalar için bu hafta oldukça yoğun. Merkez bankalarına odaklandık. İçeride TCMB'nin, dışarıda Amerika Merkez Bankası'nın, İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası gibi merkez bankaların faiz kararları var. Bu haber akışları piyasalarda çok aman aman fiyatlanacağını düşünmüyorum. Yoğun bir hafta ama bütün dünyanın, küresel piyasaların gözü kulağı Orta Doğu'da. Bu taraftaki tansiyon düşmedikçe, gündem normalleşmedikçe, içeride merkez bankaların faiz kararlarını fiyatlamayan bir trend görmeye devam edeceğiz. Piyasalar geçen haftaya kıyasla daha iyimser ve daha temkinli bir haftaya başladı. Piyasalarda yine savaş gerginliğinin ve jeopolitik gerilimin fiyatlandığını ve bu belirsizliğin devam ettiğini bize göstermiş oluyor. İster TCMB ister Fed olsun. Merkez bankaların faiz kararları piyasalarda oldukça önemli ama bu haftaki kararlarda Merkez Bankası'nın faizlerde pas geçeceğini, faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceği bekleniyor. O yüzden TCMB Temmuz ayı itibariyle, Fed ise Eylül'e kadar ve Eylül ayı itibariyle faiz indirimlerine başlayabilir. O yüzden piyasalar zaten bunu daha önce fiyatladığı için zaten bir anda Orta Doğu'da İran'da başlayan bu gerginlik savaş ve bu karşılıklı saldırıların şiddetini arttırması emtia fiyatlarında, petrol fiyatlarında, değerli metal grubunda altın tarafında sert yükselişlere neden oldu. İlginç olan şeyler de vardı. Altın fiyatları Nisan ayında gördüğümüz 3500 dolar seviyesini bu kadar yoğun karşılıklı saldırılara rağmen hala göremedi. Şu anda 3418 dolar seviyesinde. Piyasalar yavaş yavaş bir şeylere alışıyor. 2024 Nisan ayında ve Ekim ayında aynı ortam vardı. Aynı misillemeler vardı. Ama daha yüksek bir fiyatlama vardı. Sanırım her geçen yıl Orta Doğu'daki gerilimler kısa vadeli birkaç gün fiyatlanıyor. Ateşi çabuk sönüyor.
Petrol fiyatlarında yaşanan %10'luk agresif yükselişte küresel enflasyonun tekrar patlamasına, küresel enflasyonun kalıcı olarak tekrar yükselmesine neden olacak bir gelişmedir. O yüzden merkez bankaları her ne kadar faiz indirim politikalarına devam etse de kalıcı bir enflasyonla mücadele etmek mümkün değildir. Her ne kadar bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelere enflasyonu düşürmek için faiz kararlarında düşük faiz politikasını devam ettirse de maalesef savaşlar emtia fiyatlarını körüklediği için, küresel ekonomilere dair belirsizliği körüklediği için bu faiz indirimlerinin tüm dünyada bir etkisinin olmayacağını hep beraber göreceğiz. Zaten bizim için sürpriz olmayan bir şey var, o da kalıcı bir enflasyon var. Bunu başından beri biliyoruz. Ticaret savaşları mutlaka sekteye uğrayacak. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında devam eden ticaret görüşmeleri, belki önümüzdeki aylarda Trump ile Putin arasında Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir görüşme olacaktı. O da sekteye uğradı. Bundan sonraki süreçte bütün piyasalar Orta Doğu'dan gelecek haber akışlarına odaklanmaya devam edecek. Ons altın 3415 dolar seviyesinde. Bu kadar yoğun saldırılara rağmen 3500 dolar seviyesi kırılamadı. Yine geniş bant aralığında dalgalanmaya devam edecek. Aşağıda 3280 dolar seviyesi var. Yukarıda 3500 dolar seviyesi var. Bu geniş bant aralığında sert bir şekilde oyalanmaya devam edecek. Piyasaları manipüle etmeye devam ediyorlar. Bu spekülasyon haber akışlarıyla en çok kısa vadeli büyük yatırımcılar para kazanmaya devam ediyor. 3400 dolar seviyesinin altına sarktığında kademeli alım yapmak ve 3350-3300 dolar seviyesi aşağı yönlü sarktıktan sonra bu yılın alım pozisyonunu bitirmek lazım. Yine uzun vadeli düşünmek lazım. Eylül ayının hazırlığını yapmak lazım. Eylül ayına kadar piyasalardan para kazanmak, Eylül ayına kadar bir şeyler yapmak yanlış bir düşüncedir. Eylül ayına kadar bu belirsizlik, bu tantana devam edecek. Gelen açıklamalar tutarsız olacak. Eylül ayına kadar elindeki varlıklarını tutan, tutabilen yatırımcı şanslı yatırımcı. Elindeki varlıklarını satan bu yıl kaybetmeye devam edecek. Belirsizlik zamanlarında puslu havalarda hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece pozisyonu koruyup oturacaksın. Gram altın tarafında 25 liralık bir geri çekilme var. İyimser haber akışları gelirse piyasalardaki geri çekilme sürpriz olmayacak. Agresif şekilde bu saldırılar devam ederse ilk hedef noktamız 4500 lira seviyesi radarımızda. 4000-4500 lira seviyesi arasında dalgalanacak olan gram altını hangi seviyeden alacaksın, satacaksın sen karar ver. Ama bu yıl altın alınır mı? Satılır mı? Uygun dönem mi? Eğer nakite ihtiyacın yoksa ev veya araba almayacaksan sessizce kenarda beklemenin daha mantıklı bir karar olduğunu söyleyebilirim. Altın alınan ve satılan bir emtia değil. Altını al ve unut. Bu şekilde olaya bakmak lazım.